Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on dokuz model Fiat Egea arkadaşlar. Egea aracımıza dört RAM otuz iki gigabayt CarPlay ile Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımızı göstermeden önce şunu söyleyeyim. Cihazımız birebir orijinal. Gördüğünüz gibi orijinal flash bellek yerimiz direkt çalışıyor. Onun haricinde kısa menümüz bu şekilde arkadaşlar. Buradan direkt hemen navigasyona girebiliyoruz. Aygo navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor. Buradan hemen geri çıkabiliriz. Onun haricinde telefon ekranımızı direkt aktarabiliyoruz. Ayrıca CarPlay de var arkadaşlar. Bir video açalım. Aracın tüm konfigürasyon özellikleri ve direksiyon kumandaları çalışıyor arkadaşlar. Bakın şarkı atlatma. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız. Buradan çıkalım arkadaşlar. Bu kısa menümüz. Buradan radyomuza girebiliyoruz. Ve aynı şekilde, e, aracımızda kapı açık kapalı uyarıları hepsi aktif çalışıyor gördüğünüz gibi. Buradan çoklu menümüze girebiliriz. E, gördüğünüz gibi e, cihazımız Android olduğu için Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Mesela YouTube'u açalım. Gördüğünüz gibi buradan YouTube'dan herhangi bir video izleyebilirsiniz. Ya da canlı mobil T V gibi farklı, e, uygulamalar da indirebilirsiniz arkadaşlar. Cihazımız çok hızlı ve seri bir cihaz. E, soket sokete bir ürün. Kesinlikle orijinalliği aracın kesinlikle bozulmuyor arkadaşlar. Araç ayarları hepsi çıkıyor. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.